Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle istek bir model çalışması yapmak istiyorum. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. üç milimlik incilerimiz var modelimizde. Sizler isterseniz üç milim inci yerine üç tane kum boncukla kapatabilirsiniz hanımlar. İnciyi kapattığımız noktaya üç tane kum boncukta kapatarak bu modeli yapabilirsiniz. Bana atılan resimde hanımlar inci ile yapıldığı için ben inci ile anlatım yapacağım. Kullanmış olduğum kumaşım krep bir kumaştır. Ben krep bir kumaş üzerinde anlatım yapıyorum ama sizlere yakın bir renk olarak hemen veriyorum kodunu. Reyyan markanın yüz nolu yazması hanımlar. Soft pudra yazan yüz nolu yazması. Uygun olarak ip de hanımlar üç yüz iki leylak kullanabilirsiniz. Ya da benimki gibi şöyle göstereyim sizlere, dokuz yüz kırk sekiz çizmeli kullanabilirsiniz. Her iki ip de bu yazma için uygundur. Ama bu sanki daha güzel oluyor hanımlar. Hemen bunun tekrar kodunu vereyim size. Çizmeli dokuz yüz kırk sekiz. dokuz yüz kırk sekiz çizmeli bu yazmaya birebir uyumlu hanımlar. yüz nolu soft pudra Reyyan marka yazmaya. Hemen anlatıma başlayalım. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Tığımız yirmi bir numaradır. Ben genellikle yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Şöyle alalım. İki zincirli tığlamamız var. İpimizi tığımızda döndürüp bir ilmek oluşturmakla başlıyoruz. Şöyle kameramızı biraz kaldıralım. İlmeğimizi oluşturduktan sonra hanımlar üç tane ilmek alıyoruz. Tığımızdaki ile dört tane ilmeğimiz oluyor. Tığlamamız iki zincirli bir tığlama. Bu şekilde ilmeklerimi tutarken dört tane toplam ilmeğimi tutarken tığ battımın altından boşluktan girdim. Şuradaki ipimi hanımlar şöyle tutuyorum. Trabzanı yaparken zorluk olmasın diye ikişer ikişer alıyorum ilmeklerimi. iki, iki ve iki olarak aldım. Bir tane trabzan oluşturdum. Hemen üç tane daha ilmek alıyorum. Yine tığımda dört ilmeğim var. Aynı noktadan, aynı tığ battımın içerisinden tekrar giriş yapıyorum. Yine şöyle trabzanımı tutuyorum. iki, iki, iki ve iki olarak hanımlar trabzanımı tamamlıyorum. İkişer ikişer alarak trabzanımı tamamladım. Hemen bir tane incimden alıyorum. İncimi aldım. Kapatıyorum. İncimi kapattıktan sonra iki tane trabzanın ardından hanımlar şöyle boşluktan giriyorum ve buraya incimi sabitliyorum.
üç tane zincir çekiyorum aralarda hanımlar. Tığlamamı iki zincir ile yapmıştım. Aralarda üç zincir çekiyorum ama. bir, iki, üç tane ilmeğimi aldım. Yine tığımdaki ile dört tane ilmeğim var. Bir tane tığ battı atlıyorum. Normal aralıklı yapılmış iki zincirli tığlamam var. Bir tane tığ battı atladım. Yine şöyle tutuyorum hanımlar boncuklu kısmı. iki, iki, iki ve iki olarak bir trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç tane ilmek aldım. Tığımdaki ile dört tane ilmeğim var. Aynı noktadan girdim. iki, iki, iki ve iki olarak çıkıyorum. iki tane trabzan oluşturduktan sonra bir tane incimden alıyorum. İncimi geldiği şekil üzere kapattım ve buradaki iki tane trabzanın altından boşluktan bir ilmek alıp ikisini birlikte kapatıyorum. Bir, pardon hanımlar, hemen düzeltelim. bir, iki, üç tane zincir çektim. üç tane ilmek alıyorum. Yine tığımda dört tane ilmeğim var. Bir tane tığ battı atlıyorum. İkinciden giriş yaptım. iki, iki, iki ve iki olarak ilmeklerimi alıyorum. bir, iki, üç tane ilmek aldım. Aynı tığ battımın içerisinden girdim. iki, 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 iki olarak çıkıyorum. Hemen bir tane incimden alıyorum. İncimi kapattım ve buradaki iki tane trabzanın altından boşluktan sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çektim. bir, iki, üç tane ilmek aldım. Bir tane tığ battı atlıyorum. İkinciden giriş yaptım. iki, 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 iki çıkıyorum. bir, iki, üç tane ilmek aldım. Aynı tığ battımın içerisinden giriyorum. iki, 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 iki olarak çıkıyorum. Hemen bunu da yapalım, bırakalım hanımlar. İkinci sıramıza geçelim. Boncuğumu aldım, yaklaştırdım. Kapattım ve iki tane trabzanımın ardından sabitledim. Evet hanımlar, modelimizin ilk sırası bu şekilde trabzanlar yaparak ve incilerimizi bu şekilde trabzanlarımızın tepesine ekleyerek devam edip gidiyor. Köşeye geldiğinizde de hanımlar tam köşeyi dönerken sağından ve solundan hemen yanına hemen yanına şeklinde yapın. E, tığ battı atlamayın. Köşeleriniz sık olsun. Buna dikkat edin hanımlar. Köşelerde mutlaka sık yapıyoruz. Bütün modellerde hemen yanına hemen yanına batıyoruz. Bir tane atlayarak yapmıyoruz. Köşemizin sağından ve solundan ikişer tane tığ battıya. Hemen ikinci sıram için geliyorum.
İkinci sıramızda incilerimizi kullanmıyoruz hanımlar. Hemen yine ipimizi tığımızda döndürüp ilmeğimizi oluşturalım. İlmeğimi oluşturdum. İşimi alıyorum. Bu şekilde tülbentimizin düz tarafından dört bir tarafını işledikten sonra hanımlar aralarda üç zincir çekip yuvalar yapmıştık. Bu yuvaların herhangi birinden nereden başlamak istiyorsanız bir sık iğne ile ipimizi tutturarak başlıyoruz. İki tane zincir çekiyorum. iki zincir çektim. bir, iki ve üç tane ilmek alıyorum. üç ilmeğimi aldıktan sonra diğer yuvaya geçiyorum hanımlar. Aradaki inciyi atladım. Diğer yuvaya geçiyorum. Burada da ilmeklerimi yine ikişer ikişer alıyorum hanımlar. iki, iki olarak aldım. Ve iki tane zincir çekiyorum burada. Trabzanımın ardından boşluktan kapatıyorum. Ve sık iğne yapmaya devam ediyorum. iki, üç, dört, beş ve altı tane sık iğne yapıyorum hanımlar burada. altı tane sık iğnemi yaptıktan sonra şöyle göstereyim size. bir, iki tane zincir çekiyorum. iki zincir çektim. üç tane ilmek alıyorum. Ve sıradaki boncuğumun üzerinden atlayıp hemen hanımlar aradaki üç zincirli yuvamızdan giriyorum. İlmeklerimi yine iki, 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 iki olarak alıyorum. Burada iki ya da üç zincir çekebilirsiniz. iki zincir çekiyorum. Trabzanımın ardından kapatıyorum. Ve sık iğne yapmaya devam ediyorum. Sık iğnelerimi tığımın ucu ile yapıyorum hanımlar. İnce olsun diye. dört oldu. beşinci ve altıncı sık iğnemi yaptım. altı tane sık iğne yapıyorum hanımlar buraya. iki, dört, beş mi oldu burası? iki, dört, altı oldu. Evet. altı tane sık iğnemi yaptıktan sonra yine iki tane zincir çekiyorum. iki, üç ilmek alıyorum. Sıradaki üç zincirli yuvamdan şöyle boncuğumun üzerinden atlayıp yine ilmeklerimi iki, iki, iki olarak çıkıyorum. Ve iki tane zincir çekiyorum. Trabzanımın ardından kapatıyorum. Sık iğnelerimi doldurmaya hanımlar devam ediyorum. üç oldu, dört oldu, beş ve altı tane sık iğne yapıyorum. Şöyle göstereyim size hanımlar. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Ütüsünden ve e, hanımlar bitmiş halinden biraz sonra sizlere bilgi vereceğim. Hemen ben bunu kamera arkasında tamamlıyorum ve geliyorum.
Evet hanımlar, modelimizin bitmiş ve ütülenmiş hali bu şekilde sıralı istek bir modeldi. üç milim inci kullanmıştık modelimizde hanımlar. İncilerimiz zarar görmesin diye ütülerken üzerine iki katlı ütü bezi örttüm. Sizlere de kesinlikle kum boncuk dahi olsa hanımlar, şimdiki ürünler eskisi gibi sağlam değiller. Mutlaka üzerine bez örtmenizi tavsiye ederim. Evet, sıralı çok güzel istek bir model çalıştık bugün. İnşallah faydalı olmuşumdur. Anlaşılır bir video olmuştur. Sizlerin de istek modelleriniz varsa hanımlar, yapmamı istediğiniz benim tarzıma uygun modeller bana Instagram üzerinden atabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Evet, bugünkü modelimiz böyle zarif, güzel, sıralı bir modeldi. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.